Mübariz Mensimov, Rövşen Caniyev'in aziz hatırasına Hazar Lenkeran kulübünü geri getiriyor. Türkiye'de yaşayan ünlü Azerbaycanlı iş adamı Mübariz Mensimov, yıllardır kalbinde taşıdığı bir hayalini gerçekleştirmeye karar verdi. O, Lenkeran'ın futbol gururu Hazar Lenkeran kulübünü yeniden Azerbaycan futboluna kazandırmak için harekete geçti. Sızan bilgilere göre Mübariz Mensimov, bu adımı merhum Rövşen Caniyev'in hatırasına ithaf ediyor. Rövşen Caniyev'le geçmişte dostluk ilişkileri bulunan Mensimov, onun Lenkeran'a ve Güney bölgesine olan sevgisini çok iyi biliyordu. Bu nedenle kulübün yeni logosunda Rövşen Caniyev'in hatırasını yaşatacak sembollerin yer alacağı bildiriliyor. Kulübün yeniden yapılanma çalışmalarına çoktan başlandığı, stadyumun modernize edilmesi ve futbol akademisinin kurulması için milyonlarca dolar ayrıldığı belirtiliyor. Hedef ise sadece Hazar Lenkeran'ı Azerbaycan Premier Ligi'ne geri döndürmek değil, aynı zamanda bölgenin futbol merkezi haline getirmek.